Selam arkadaşlar, eğlence burada başlar. Bu tip kim diyeceksiniz? Ben yeni YouTuber Ali Hamza. Tanıştığımıza memnun oldum. Evet, kısaca kanallarımı söyleyeceğim. Çünkü insanlar abi kanalı ne, abi kanalı ne demesin. Önceden bir söyleyelim. Şimdi tarih kanalı kurmayı düşünüyorum. Çünkü tarihi çok seviyorum. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Ve oyun kanalı kuracağım. Vlog kanalı kuracağım. Adlarını söylüyorum. Tarih kanalımızın adı Küçük Küçük Bilgin. Oyun kanalımızın adı Ben Ali Hamza olacak. Tabii 3 Kanka diye bir tane daha kanalımız olacak. Onda da sınıf arkadaşlarım olacak. 3 tane. Onlar da şimdi selamlardan olsun. Adları da Eymen Alperen. Vlog kanalımızın adı Hayatım Acaba Nasıl Olacak? Bence ben bu kanalda bir el uzatmayı hak ediyorum. Şimdi benim istediğim tek şey ne biliyor musunuz? Bu şu an, bu videoya bana şu an eğer 50 abone gönderirseniz bayağı ciddi olduğunuzu anlarım. Yani aşağıdaki, yani bu sağ taraftaki abone ol başına tuşuna basın. Buradaki siyah zil sesini açın. Şurada da like tuşuna basın. Öptüm. Görüşürüz.